Kime oy verirsin?
Yarın.
Evet, örnek varsayıyoruz.
Valla doğru, dürüst konuşmak gerekirse şu anda ben Meral Akşener'e veririm.
İyi Parti'yi mi desteklersin?
İyi Parti'ye veririm.
Neden abi?
Şimdiye kadar geriye dönük birileri farklı konuşup birileri farklı önümüze başka bir şeyi lanse ettiler. Biz dik duruyorlar dedik. Dik durmaların arkasında başka bir hesaplar çıkıyor. Bu milletin aklıyla alay eden, kendi şahsi fikirleri, menfaatleri doğrultusunda insanlara oynayan o insanların etrafında olduğu sürece ben AK Parti'ye vermem abi. Kötüyü muhalefete yamamayacaksın. Sen başındasın. Buraya getiren sensin. Şurada fazla değil. Bir ya da bir buçuk sene öncesine kadar. Euro dokuz lira olacak, dolar sekiz lira olacak diye dalga geçen o adam şimdi euronun tepesinde. Sen bu sorunun cevabını veremiyorsan daha benden ne yüzde AK Parti'nin ben neyine vereyim? Bülent Arınç'ı hala orada tuttuktan sonra ben o adama oy vermem. Teröristin neydi o FETÖ denen soykırı baş tacı eden adamlara ben niye daha bir daha oy vereyim? İYİ Parti'ye niye veririm?
Anladım diyorsun.
Çünkü daha önceki söylenimlere karşı duran kesim İYİ Parti'nin arkasında, Meral Akşener'in arkasında.
Anladım.
Çünkü devlet kadınlığı var. Devlet adamlığı var bu kadında.
Anladım. Yarın seçim olursa kime oy verirsin?
C H P'ye oy veririm.
Neden abi?
Neden mi? Şu andaki Türkiye'nin halini görüyoruz. Ekonomik olarak, Suriye'nin dış politika olarak Türkiye batmış durumda.
Evet, benim yerime siz bunları söylüyorsunuz. Peki gerçekten de bu batmadan C H P kurtarabilir mi Türkiye'yi?
Kurtarabilir.
Bunun için uğraşabilir mi? Yani samimi mi?
Uğraşır. Evet.
Gerçekten de milleti düşünüyor mu?
C H P'nin kadrosunda e, bunları yapacak insanlar var.
Millet İttifakı'na veririm.
Yani İYİ Parti, C H P ve Saadet Partisi de destek.
Yani e, partinin adını lanse etmeyeyim ama o ittifaka veririm yani.
Anladım. Pardon, Millet İttifakı. Neden abi peki? Çünkü Türkiye'de şu anda ekonomik anlamda özellikle birçok anlamda sorunlar var. Demokratik anlamda, ekonomik anlamda işsizlik bir yanda, doların hali, euronun dokuz lira euro. Bu gibi sorunları gerçekten de Millet İttifakı çözebilir mi sizce?
Bence e, Türkiye'nin şu anki durumu gerçekten çok e, düşündürücü.
Evet.
Çok büyük bir ekonomik sıkıntı var. Hükümet bence üzerine düşen sorumluluğu tam olarak yapmadı yani.
Var mı senin güvendiğin, destekleyebileceğin birileri?
Kılıçdaroğlu abi.
Ve düzeltir mi Kılıçdaroğlu ekonomik sorunlardan Türkiye'yi? Birçok alanda sorunlar var. C H P, Kılıçdaroğlu gerçekten de çözebilir mi bu durumu?
Abi to- toplanırlarsa bir tane beyin çıkar herhalde.
Çıkarabilir mi? Öyle mi?
Tabii toplanırsa bir tane beyin çıkar.
Bir birlik mi gerekiyor?
Tabii abi birlik lazım. O oradan çekecek, o oradan çekmeyecek. Toplanacaklar, bir tane beyin çıkacak ortaya.
Anladım.
Bu ülkeyi hep sağ hükümetler yönetti.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ve bu sağ hükümetler yönettiği için de borçlandı da borçlandı, borçlandı da borçlandı. Hiç sol gelmedi yani. Bir sadece e, Cumhuriyet Halk Partisi yetmiş dörtte bir gelmişti koalisyonla.
Koalisyonlu.
Odur budur. Cumhuriyet Halk Partisi geldiği yok. Ben isterim ki bu ülkede sol iktidar olsun. Sosyal devlet olsun. Açılımı nedir? Sosyal devlet. Türkiye Cumhuriyeti sosyal bir devlettir.
Evet.
Pandemide görüyorsunuz işte. İşsizliği görüyorsunuz.
Evet.
Ya ben şu anda AK Parti'ye şimdiye kadar sağ fraksiyona hiçbir oy vermedim, vermem de. bin dokuz yüz altmışlardan önce bu yana kadar gelip borçlanmış, borçlanmış, borçlanmış. Yani bir Cumhuriyet Halk Partisi bir dönem gelip de bunu sihirli değneği yok. Yani e, ülkeyi düze çıkaracak bir durumu şu anda yok. Uzun vadeli düşünmek lazım.
Anladım.
Abi ben eee, zaten <laughs> iki, iki seçimdir <laughs> oy kullandım. İkisinde C H P verdim. Yine C H P veririm ya.
Yarın seçim olursa İyi Parti'ye oy veririm.
Neden amca?
Çünkü bir tek o kaldı. Topuklu Efe gayrı güvenecek. Ondan başka güvenecek kimse kalmadı.
Yok mu diğer partiler? Mesela İYİ Parti C H P ile birlikte biliyorsunuz, Millet İttifakı.
Ya şimdi he, şimdi İyi Parti, C H P olsun, e, Temelli Karamollaoğlu olsun.
Mollaoğlu.
Şimdi Davutoğlu da onlara katılacak. Belki de o şeyde öbürü Ali Babacan, o da onlara katılacak büyük ihtimalle.
Ali Babacan. H D P de var.
H D P ile girmezler beraber.
Anladım.
Kesinlikle.
Peki bu süreçte Türkiye'yi gerçekten de bu sıkıntılardan çıkarabilir mi düzlüğe?
Şimdi e, işte bunlar çıkarır.
Öyle mi?
Çıkarır.
Güveniyor musunuz?
Çünkü kesinlikle güveniyorum çünkü bunlar yemez. Yemezler. Temel Karamollaoğlu yemez, Kılıçdaroğlu yemez. Akşener yemez, Davutoğlu yemez. E, Ali Babacan yemez.
Ama geçmişte Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu onların içinden çıktı ve Türkiye'deki şu an sorunların on, onların da çok e, bulun, görevde olduğu dönemlerde.
Çünkü onlar onun içinden çıktı. Abi onların içinden çıktığı için yemezler. Ya, ya şimdi sen benim emrimde çalışsan ben sana söylerim şunu yapacaksın diye.
Onların da payı var. Hı hı.
Yapmak zorundasın. Yapmazsan çıkacaksın çünkü. Bu kadar basit. Memleket gitti gidecek. Uçtu yani.
Battı memleket, battı.
Gel abi sana soralım.
Battı tabii.
Yarın seçim olursa ben vereceğimi biliyorum zaten.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi? Peki mesela
İmamoğlu'yla şey, Kılıçdaroğlu'yla İYİ Partili Meral Akşener.
anladım.
Çok iyi çalışıyorlar.
Gerçekten çalışıyorlar mı?
Çok güzel çalışıyorlar.
Türkiye'yi bu sorunlardan çıkarabilirler mi?
Türkiye'nin sorun çıkarırlar.
Ya da buna yönelik önemli adımlar atabilirler mi?
Atırlar, atarlar, çıkarlar, her şeyini yaparlar. Bunlar işin içinden gelecek adamlar.
Anladım.
Tertemiz adamlar, iyi insanlar, çalmayan adamlar. Ama işte AK Partiler gibiler aldı götürdü, bitirdi. Memleket elden gidiyor yani.
Anladım.
Kime sorarsınız sorun, memleket elden gitti. Dolar olmuş yedi yüz doksan lira.
yedi altmış beş, Euro dokuz lira.
yedi altmış beş, Euro dokuz lira. Altın yedi yüz doksan lira. Küçük altın dört yüz elli sekiz lira gram altın. Yani ne olacak bu memleketin hali? Nereye varacak, nereye gidecek yani? Memleket elden gittikten sonra kimin işine yarayacak, kimin işine yaramayacak yani?
Ben mi?
Evet.
C H P'ye veririm.
Neden amca? Adalet.
Hemşerim beş kişi yönetiyor Türkiye'yle. Ben Azerbaycan'a gittim bu dedim. Binalar kimin dedim. on kişinin dediler, on kişinin. Türkiye'de beş kişiye teslim oldu. beş tane firmaya teslim oldu.
Peki C H P gerçekten de bu durumdan kurtarabilir mi sizce Türkiye'yi? Düzlüğe çıkarabilir mi?
Yemezlerse kurtarırlar.
Anladım. Güveniyor musunuz peki?
Yemezlerse kurtarır. He?
Yi- yiyebilecek insanlar mı yoksa yani dürüst ve adil ve etik insanlar mı?
Seçilmedikten sonra anlayamazsın.
Anladım.
Seçim olursa benim oyum yok. Hiç kimseyi de destekleyecek adam, adam yok.
Neden abi? Gerçekten yok mu?
Adam yok. Ne
Abi seksen iki milyonda kimse çıkmıyor mu bu ülkeyi yönetebileceğine inandığınız?
ya çıkacak vardır da onun da önünü kesiyorlar. Onu boş ver.
Kim var mesela sizce?
İsim, isme gerek yok. Yok.
Söyleyebilirsiniz ya, bir şey olmaz.
İsme gerek yok. Bu mevcut kişilerin dışında birçok kişi vardır ama mevcut kişiler
Genel olarak şu anda kötü durumda mıyız sizce?
hem de Türk, Türkiye tarihinin en kötü dönemini yaşıyoruz.
Anladım.
Yani uçurumun ağzındayız ama kimse bunun farkında değil. Ama baştakilere sorarsan güllük gülistanlık. Böyle bir şey yok.
Anladım.
Tek başına iktidarsın. İşine gelen geldiği zaman istediğin kararı alıyorsun ama ülke genelinde halk için hiçbir şey yaptığın yok.
Kötü olunca ülke sorumluluk alınmıyor mu?
Kötü olunca ya, ya şimdi suç hele kolay kabul edecek bir şey değil.
Başkalarına mı sorumluluk yükleniyor?
Kimse kabul etmez. Yani yüzde yüz suçlu da olsa
Peki var öyle insanlar. Küçücük meseleden istifa eden bakanlar var Avrupa'da, dünyada.
Avrupa'da.
Mesela İsveç'te bir bakan vardı, eğitim bakanıydı. Alkollü araç kullanırken yakalanmış. Ki alakasız bir konu ama istifa etti.
Şimdi bura Avrupa. Karıştırmayalım lütfen.
Selahattin Demirtaş'a verir.
H D P'ye desteklersiniz.
H D P. Aynen.
Peki neden?
Neden öyle gerek diyorum? Ona güveniyorum.
Özellikle eleştiriliyor H D P.
Doğrudur.
Örgütle arasına hala hala ayrı bir bağ koparamadı. O bağı koparamadı.
O, o sizin düşünce, o, o sizin düşüncenizdir.
Terörle birlikte.
Yani yok, bence öyle bir şey yoktur.
Değil mi sizce?
Ben güvenmiyorum abi. Niye? Bir, bir şey vaat ediyorlar. Hep seçiminde vaat ediyorlar. Ama seçim bitiyor. Herkes Amerikalı oluyor. Çekiliyor koltuğuna abi. Koltuğumu ellemesinler. Koltuk sevdalısı abi.
Samimi değiller mi siyasetçiler?
Değiller abi.
Biz bundan sonra İYİ Parti'ye vereceğiz oyumuzu.
Ha öyle mi? Sen sana sormuş olalım.
Ben gerçekten ben İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti'yi mi desteklersin yarın seçim olursa?
İYİ Parti'yi de destekleyeceğim. Biz esas Demokrat Partiliyiz ama şimdiye kadar ben hiç A K P'ye falan oy vermedim.
Hı hı.
C H P'ye de vermedim.
Hı hı.
Ama bundan sonra İYİ Parti'ye vereceğiz.
Peki mesela gerçekten de şu anki abi sana da soralım, bekliyorsun. Yarın yani ekonomik sıkıntılar var. İşte bahsediyoruz doların hali vesaire, iki buçuk milyon işsiz, üretim bir yandan sıkıntı durumda falan. Bu, bu sıkıntıdan İYİ Parti gerçekten de Türkiye'yi çıkartabilir mi? Bu anlamda güven veriyor mu size?
Bence çıkaracağını ben ya bir de onu deneyelim. Deneme tahtası olduk. Bir de onu deneyeceğiz yani. Ama bu sene Tayyip'in işi de zor yani. Anladın mı? Bir biri dediğini tutmuyor çünkü adamın. Bir gün bir şey söylüyor, başka yerden başka şeyi çıkıyor.
Demirtaş dışarıda olsa Demirtaş'a veririm. Başka Allah'ın kuluna vermem.
Aday olabiliyor biliyorsunuz. Geçen seçimde olmuştu.
O, oyum onundur. İnkar ediyorlar, Kürtleri yok sayıyorlar. Halbuki Kürtler terazinin başıdır.
Evet, etkisi çok, yani Kürtlerin oyunun çok etkisi var diyorsunuz.
Ne demek ya? Bak C H P'yi biz nasıl yaptık? Bütün büyük şehirleri H D P'nin sayesinde.
Peki H D P sizce ittifak yaptı mı C H P ile? Yoksa seç, Kürt seçmeni mi C H P'yi destekledi?
İttifak yapmadı. Yapmadı. Ben bir seçmenim, yüz, yüz tane oyun var en az. Hepsini de konuştuk.
C H P'ye vereceğiz. AK Parti'yi düşürmek için biz verdik.
H D P ile genel olarak P K K'nın hala bağını koparmadığını ve terörle, hatta çoğu yani muhalefet tarafından özellikle bu yok ama iktidar yani Cumhur, Cumhur İttifakı tarafından e, terör partisi olarak nitelendirildiği.
Ya bunu o zaman Türkiye'de Türkiye bayrağı altında o partinin ne işi var? O zaman kapatsınlar.